Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karaca'nın Hatır Plus ikisi bir arada kahve makinesini yakından inceliyoruz. Kahve makinemiz sizlere hem Türk kahvesi hem de filtre kahvesi deneyimi yaşatacak nitelikte. Bunu eş zamanlı yapar ve zamandan tasarruf edebilmenize imkan tanır. 750 mililitrelik su ısıtıcı kapasitesi ile tek seferde 5 kişilik kahve yapma potansiyeline sahip olan makinemiz bu yönleriyle oldukça avantajlı. Ürünün kullanımı oldukça basit. Üzerinde sizin de gördüğünüz gibi ister Türk kahvesi ister filtre kahve yapabilmeniz için 2 adet butonu bulunuyor. Tercihinizi bu kısımdan yapabilirsiniz. Filtre kahvesi için cam haznesi ve Türk kahvesi için de özel cezvesiyle geliyor. Yıkanılabilir paslanmaz çelik filtresiyle de uzun yıllar kullanabileceksiniz. İdeal demleme sıcaklığını otomatik olarak belirler. Kahveniz hazır olduktan sonra ise uyarı sistemiyle sizi bilgilendirir. Ürünümüzün ayrıca su gösterge seviyesi de var. Filtre kahvenizi 30 dakikaya kadar sıcak tutma özelliği sayesinde de içtiğiniz her yudumun keyfini doyasıya çıkarabileceksiniz. Kahveniz piştikten sonra otomatik olarak kapanır ve damlamayı önleyici mekanizmasıyla da rahat bir kullanım sunar. 1400 Watt gücündeki ürünümüz kalabalık misafirlerinize ve arkadaşlarınıza en kısa sürede tam kıvamında kahveler hazırlayarak anı kurtarır. Sizler de Karaca'nın Hatır Plus ikisi bir arada kahve makinesine sahip olmak isterseniz evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.